Ö S Y M'ye giremiyorum ki. Cidden yani burada e, terler <laughs> döküyorum. İki buçuk saat boyunca giremedim. Bu şekildim. Aynen bu şekil. Böyle.
Çek.
Giriyor galiba. Ve doğal ortamımızda bizi çekecek. Bence iyi.
Açılmak üzere, açılmak üzere. Gelmek üzere.
Ben...
Giresun'umuzun gururu Bengisu Koca.
Hayır ama bakmak istemiyorum. Rüya mı ne? Oo. Ne? Ne? on iki bin beş yüz. Yani iki buçuk saat. İki diyelim biz hadi. Hani girmeye çalıştık sisteme. O çok kötüydü. O yüzden hani full bekledik ve ben hatta kameramı hani koydum bir saat boyunca. Şarjı bitti, bir saat çekti yani. <laughs> En sonunda da zaten ben içeri gitmiştim, o sırada açılmış ve annem söyledi. Yani tepkimi tam olarak çekemedim ama T E D yüzde elli geldi. İlk bir üzüldüm. Yani üzülmek değil, istediğim üniversite olduğu için çok mutluyum. İstediğim üniversite ve istediğim bölüm olduğu için çok mutluyum. E, sadece yüzde elli değil, yüzde yüz çok ucundan kaçırdığım için üzüldüm. Ama olsun, demek ki hayırlısı buymuş. Bakalım ne olacak. Heyecanlı. Üniversiteli olmak garip hissettiriyor. Öyle. İnşallah sizin de istediğiniz yerler olmuştur. İnşallah çok güzeldir sonuçlarınız. Elinizden geleni yapmışsanız bence sonucu en hayırlısı olacaktır. Öyle. Çok öptüm.